Aa, doğruldu.
Bak. Gene yapacak. Bak şimdi.
Yine yap annem, hadi yine yap.
Bak bak bak.
Bak bak bak. <laughs> Ay şimdi.
<laughs> Takla at hadi. Ay.
Ay yavrum.
Ay.
Ay.
Hareketlere bak ya. Ay.
Oo güzellik. <laughs>
<laughs> Ayağının altı şey kaşıyor. Tırnağını kaşıyor. Bir şeyler bir tırnağında.
Bir de doğrultmaya çalışıyorsun.
He. Öbürü de ona dokunuyor. Bak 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 bak.
Ne yapıyorsun anne? Allah'ım çok tatlısınız siz. Nereden nereye güldürdünüz beni var ya.
Bak şimdi yap kızım gene.
Hoş.
Yap tak taklayı yap bir daha. Yap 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 yap.
Yine yap annem. Nasıl attın takla biraz önce?
At bir takla, at bir takla hadi.
Aa.
Hadi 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 aferin takla.
Aa. <laughs>
<laughs>
Aşkım.
Hadi mavi boncuk bir daha takla at hadi. Ters yat, ters yat kızım. Ters yat.
Ay yavrum.
Yat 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 ters ters takla hadi ters ters ters. Hadi ters takla yap bir daha görelim hadi.
Aşkım benim, hadi bakayım. Nasıl yaptın demin annem?
Hadi ters takla hadi bize bakma hadi.
Telefona daldı şimdi. Haydi annem. Oo. <laughs> Daldı gitti. O kuşum benim.